Kasım ayı sevgili Oğlak, senin için hem sosyal hem de kariyer açısından oldukça hareketli geçiyor. Ayın başında sosyal çevrende davetler, partiler ve etkinlikler seni bekliyor. Tatil sezonu erken kapını çalıyor diyebiliriz. Ancak bu kariyerinden ödün vereceğin anlamına gelmiyor. dört Kasım'da Mars'ın on ikinci evine geçişiyle birlikte gizli projeler ve uzun çalışma saatleri seni meşgul edebilir. Hem iş hem de özel hayatını dengede tutmak için biraz planlama şart. beş Kasım'daki dolunay romantizm için mükemmel bir fırsat sunuyor. Partnerinle özel bir akşam yemeği planla. Favori restoranında kıvılcımları hissetmek mümkün. Bekarsan altı Kasım'da Venüs'ün Akrep Burcu'na geçişi seni sosyal alanda destekliyor. Belki birkaç ilgi çekici kişi gözünden kaçmayacak ama acele kararlar vermemeye dikkat et. dokuz Kasım'da Merkür Retrosu başlıyor ve yirmi dokuz Kasım'a kadar sürecek. Bu süreçte yeni ilişkilerde, arkadaşlık veya iş ilişkilerinde yanlış anlamalar olabilir. Bu nedenle hem iletişimde sabırlı olmak hem de acele karar vermemek kritik. yirmi Kasım'daki yeni ay, arkadaşlarınla erken bir tatil kutlaması veya samimi bir buluşma için harika bir fırsat. Sosyal bağlarını güçlendirmek ve keyifli anılar biriktirmek için ideal bir gün. yirmi bir Kasım'da Güneş, senin içe dönme ve kişisel alım alanına geçiyor. Artık bazı geceler erken yatmayı, kendine zaman ayırmayı isteyebilirsin. Partilerden biraz uzaklaşmak seni dinlendirecek. yirmi yedi Kasım, geleceğe dair plan yapmak ve hedeflerini netleştirmek için mükemmel bir gün. Satürn'ün durağan hale gelmesi, uzun süredir beklediğin cesareti ve kararlılığı sana geri getiriyor. Bu süreçte hem yol haritalarını çizebilir hem de seyahat planlarını netleştirebilirsin. otuz Kasım'da Venüs'ün Yay burcuna geçişi, ilişkilerde uyum ve cazibe enerjisi getiriyor. İster yalnız olmayı seç, ister sevdiklerinle keyifli vakit geçir. Her iki seçenek de senin için destekleyici. Kasım sonunda sevgili Oğlak, sosyal hayatın ve kariyerin dengesi sağlanıyor. Romantik anlar ve arkadaşlık bağları güçleniyor. Aynı zamanda uzun vadeli planlarını netleştirmek için gereken güveni ve motivasyonu buluyorsun. Kendine yatırım yapmayı unutma. Hem iş hem özel yaşamda Kasım seni güçlü kılıyor. Kasım ayında sevgili Oğlak, hem romantizm hem sosyal hayat hem de geleceğe dair planlar seninle. Dengeni kur, sevdiklerine vakit ayır ve hedeflerine odaklan. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Aralık ayında seni çok daha planlı ve keyifli enerjiler bekliyor.